Merhaba.
Merhaba Kerem abi.
Merhaba. Sıla nerede?
Orada bak.
E al abi.
Çocuklar, bakar mısınız? Yardım eder misiniz?
Tabii. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Devam abi, devam abi.
Hadi bakalım Dodo.
Evet, birazdan orada olacağım. Bir saniye beklesene. Bu neydi ya?
Dünyaya meydan okursun göğsündeki armayla, salonları inletirsin attığın her sayıyla. Milyonların
Milli takım için son çağrı. Kapı numaranız 226 olarak değişmiştir.
Türk Milli Basketbol Takımı Dünya Şampiyonası'na hiç böyle hazırlanmamıştı. Yolunuz açık olsun çocuklar.
Kalbimizle ruhumuzla ay yıldıza tutkunuz. Yerde sensin, gökte sensin, çünkü sen bir tanesin.